Herkese merhaba arkadaşlar. Bildiğiniz üzere bayağıdır GTA Vice City geldi. Bugün attım son videoyu ve birkaç hata yapmışım video içerisinde. Bunun için herkesten özür diliyorum. Öncelikle yani mesela şey yapmam lazımdı. Oyunun sesini kısmam lazımdı ki benim sesim daha çok gelsin. Anlaşılabilir bir hal alsın. Ben bunu yapmayı unutmuşum. Böyle bir sorun vardı. Bir de diğeri neydi lan? Bir de yaptığım editler pek şey değildi. Yani editler çok güzel editler yaptığımı düşünüyordum. Ta ki videoyu bayram olduğu için kontrol etmeden atıp tekrardan attığımda izlediğimde editlerin çok büyük oranda kaymış olduğunu görene kadar. Bu ilk sorun için sizden özür dilemek istiyorum ve şimdi tekrardan 7. bölümle beraber karşınızda olarak devam ediyoruz. Hadi bakalım. Evet, şimdi Kent Paul bizden görev istiyor. Bize bir şeyler söyleyecekti. Bakalım ne diyecekmiş.
All right, Mush, I'm gonna save your Vera, mate.
What the hell are you talking about?
You know that wanker Diaz, the Buglemeister? He's got your boy Lance. Word is your mate tried to jump him. Didn't jump high enough, if you know what I mean.
Where did he take him?
All right, all right.
In plain English.
Keep your bonnet on. They got him across town to the junkyard. Bloody hell, you nutter!
Evet. Millet bize kızgın arkadaşlar. Biz biraz gıcık bir adam olduğumuz için millet bize gerçekten kızgın. Evet, şimdi Lance'i almışlar. Açık bir şey açıklaması. Diaz Lance'i şehrin diğer ucundaki çöplüğe rehin alıp öldürtürecekmiş. Şimdi biz de gidip onu kurtaracağız. Lance'in sağlığı bitmeden oraya gitmemiz lazım. Hadi bakalım. Lan siz kimsiniz lan? Lan Lance'i sadece öldürecekse birisi ben öldürebilirim lan. Gerçi öyle bir hedefim yok ama olacaksa ben yapabilirim sadece arkadaşlar. Haddinizi bilin. Adam olun lan. Adam olun. Lance'i bırakın lan. Dıkşın dıkşın. Tamam. Koş. Ana avradını.
Oysa herkes öldürür sevdiğini. Kulak verin bu dediklerime. Kimi bir bakışıyla yapar bunu, kimi dalkavukça sözlerle.
Haydi. Tıkşın. Tıkşın. Tamam. Şunu da aldık. Şunların üçünü de aldık. Şimdi iniyorum. Hazır ölmeden. Hop koş. Öldür. Lan oğlum sık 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 sık. Bunlar tehlikeli adam arkadaşlar. Koşun. Bir de şuradan sık.
You want a piece of this?
Tamam güzel. Hop bir de şuradan sıktığın zaman tamam. Mermileri de alalım.
What are you gonna do?
Ay dur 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 dur. Tamam şu mermileri de alalım da arkadaşlar. Mermiler önemli. Tamam Lance'i de kurtaralım. Gel bakalım Lance.
There goes my careful planning blown to shit. Thanks to you. You screwed up real good, Lance.
He killed my brother. What do you expect me to do, mow his lawns?
We're gonna have to take out that prick Diaz before he takes us out. You okay to use a gun?
Sure, I guess. Nice to see you too.
Let's get out of here.
Ulan dangalak Lance. Gene batırdın işler ya. Tamam hemen al abi şeyini. İyi mermimiz oldu. Bin. Atlamaya birader atla. Şu radyoyu da kapatalım. Tamam. Koş. Tamam, Diaz'ın adamları Allah'tan çok kaliteli araba kullanmıyorlar.
Kim götümü elledi benim? Hangi şerefsiz götümü elledi?
Get patched up and meet me on the bridge to Star Island, okay?
Okay, I got you.
Evet. Sonunda şu görevi sağ salim bir şekilde bitirebildik. Ve arkadaşlar size şunu da söylemek istiyorum. Bayram olduğu için dediğim gibi çok uzun video atmayı düşünmüyorum. Bundan dolayı bir görev daha yapalım. Bu bölümde bitirelim. Önce birisi bizi arıyor bakalım.
Tommy, Tomas, it's Cortez. Look, the French are giving me all kinds of trouble, amigo. They're hypocrites. They spend 100 years stealing from poor countries, and they call me a thief, huh? <laughs> I'm going to need your help as soon as possible, amigo. So please hurry, huh? Tommy, I need you, all right?
Cortez abimizi çok severim.
Tell the police about this.
Oyundaki en sevdiğim karakterlerden biridir. Ve yardımımıza ihtiyacı varmış. Ederiz. Yakın zamanda ederiz inşallah. Evet. Zaten arkadaşlar bildiğiniz üzere Diaz'la Lance'in arası iyi değildi. Ve bunun için Diaz da Lance'i öldürmeye çalışmış. Ve biz de Lance'i kurtardığımız için artık Diaz'ın arası bizimle de iyi değil. Bunun için Tommy de Lance'i hastaneye bıraktığında dedi ki Star Island, yani Diaz'ın malikanesinin olduğu adada buluşalım. Şimdi bakalım ne için buluşuyor imişiz. Ne için buluşuyormuşuz. Hadi bakalım. Park et. Ha, tamam. Hadi bakalım.
I got us some cannons in the trunk.
Holy shit, where'd you get all this stuff?
Been saving for a rainy day. You like?
Yeah, I like.
Diaz düşünceli bir şekilde oturuyor. Sonra bir de ne görsün? Tommy Vercetti. En iyi adamı onu öldürmek için plan kurmuş.
This place is gonna be crawling with assholes. Be careful.
Üzücü.
Don't worry, Tommy. I'll cover you.
Allah'tan oyunun eğimi çok kaliteli de çok zorluk çekmeyeceğiz büyük ihtimalle. Tabi saçma sapan yerlere eğim almazsa. Ya kardeşim. Bir de benim canım az, bayağı az canım. Öyle de bir sıkıntı var.
This way.
Hop, mermimiz de bitti. Lance sıkamıyor. Becerikli bir arkadaş. Tamam. Lance'in ölmemesi lazım. Onun dışında da sıkıntı yok. Sen nedeni bilmiyorum da bizim varımız yoğumuz Lance. Lance'e bir şey olmasın yeter. Altı üstü bir arkadaşımız oğlum ya. Güvenmiyoruz zaten çok. Dur bakayım. Valla malikaneyi basacağımız zaman önemli kısımlar arkadaşlar. Hop, kimse var mı? Yok. Şurada kimse var mı? Yoktur inşallah. Yokmuş. Tamam. Koş. Benim canım çok az ya.
Guns are legal in Vice City, pal.
Tamam. Bir şey yok galiba ha. Güzel. Tamam. Bu da güzel. Hop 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 hop. Tamam. Bir kat daha çıkacağız, ondan sonra bitiyor. Tamam, hiç kimse yok. Koş. Lan oğlum. Heh. Şimdi güçlü silahımızı almanın bence vakti geldi arkadaşlar.
Loser.
Evet.
Diaz! I've come to take over your business!
Tommy, you betrayed me, you idiot! I'm gonna kill you real soon!
Bakalım.
You murdering bastard!
Pek de dediği gibi olmadı Diaz'ın ve
You stupid prick!
Diaz bize ilk iş verdiği malikanesinin merdivenlerinde şimdi o malikaneyi ve tüm işini bize devrediyor.
My beautiful house! Look what you done to it! I trusted you, Tommy.
Yani zorunlu olarak.
I would have had you made. Say goodnight, Mr. Diaz.
Ve Diaz beyaz perdeler eşliğinde malikanesini bize devrediyor. Teşekkür ediyoruz Diaz'a. Teşekkür ediyoruz. Diaz'ı çok sevmem. Salağın tekidir de. Şimdi burada bir save etmek lazım değil mi? Save ederim. Tamamdır. Şimdi burada da görevler başlıyor. Arkadaşlar bu bölümde burada bitirmek istiyorum ben. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet. Görüşürüz.